Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Adnan Menderes koşusu başladı. 6 numaralı Skyline 2,5 boy kadar gecikti. Süratli Safkan 1 numaralı Ardaşa hemen liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. Hemen yanına geldi 2 numaralı Luminescence. Ona çok avans vermemeye çalışıyor. 1400 geçildi. 2 boy geride 4 numaralı Anadolu Aslanı bir boy önünde koşuyor. 3 numaralı Vernassa'nın bir boy daha geride, iç kulvara yakın. 5 numaralı Malkoçan onun yarım boy bir boy dışında 6 numaralı Skyline sırasıyla 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. 2 boy farklı liderliğini 1 numaralı Arda Şah koruyor. 2 numaralı Luminescence'ın yarım boy gerisine 4 numaralı Anadolu Aslanı geldi. 2 boy geride 3 numaralı Vernassa, 1 boy geride 5 numaralı Malkoçan, 1,5 boy geride 6 numaralı Skyline sırasıyla 800 startı da geçirdi. 1,5 boy farklı liderini Arda Şah koruyor. İçeriden Anadolu Aslanı, dışından Luminescence'ın baskıları sürüyor. 2 boy geride Vernassa 4 gidiyor. 1 boy geride Malkoçan, 1 boy daha geride Skyline. Son 600 metreye az farkla 1 numaralı Ardaş'a önde girdi. Solundaki 2 numaralı Luminescence yüklendi geldi. Viraj dönülmeden ondan liderliği kapmaya çalışıyor. Gerilerden Anadolu Aslanı'nın, Vernassa'nın uğraşları var. Son 400 metre geçirirken 2 numaralı Luminescence Arda Şah'la başa baş mücadeleye girdi. Anadolu Aslanı Vernassa. İçeriden Malkoçan da geliyorlar. Arda Şah pes etmedi. Luminescence dışından Anadolu Aslanı geliyor. Dışarıdan Anadolu Aslanı geldi. Luminescence Arda Şah'la başa baş mücadeleye giriyor. Anadolu Aslanı 329 günün ardından fotayı buluyor. Bir numaralı Ardaş'a ikinci, iki numaralı Luminescence üçüncü oldu. Malkoçan ve Vernas arasında 4 ve 5. Kararını da varış hakemleri verecek. Adnan Menderes koşusunu 4 numaralı Anadolu Aslanı Ahmet Çelik de kazandı.